Bir evlilik daha başlamadan nasıl bitirilir, hadi izleyelim.
En ufak bir hatada bitiririm. Yüzük takılmış, şu yapılmış, bu yapılmış demem. Keser atarım.
Bu videoda bir isteme töreninde kızın annesine söz hakkı veriliyor ve anne bu söz hakkını etraftaki insanları ve bilhassa damadı tehdit etmek üzerine kullanmayı tercih ediyor. Tabii ki bunun altında yatan sebep muhakkak bir sahiplenme dürtüsü ve arkasında olduğunu belirtme ihtiyacı ama senelerdir boşanma süreçleriyle ilgilenen bir uzman olarak rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki iki tane ebeveyn tutumu var. Bu iki ebeveyn tutumu evliliği maalesef boşanmaya sürüklüyor. Birincisi tam da bu videoda gördüğünüz gibi olayı fazlaca sahiplenip kendi isteklerini, taleplerini karşıya ileten, sanki kendi evleniyormuşçasına olaya müdahil olan ebeveyn tipi. İkincisi ise bunun tam tersi, evlendirdik, biz görevimizi yaptık, bu saatten sonra bu çocuk size ait sinyali veren, karşıya sonsuz kredi veren, sahiplendiğini asla hissettirmeyen ebeveyn tipi. Bunun bir ortası var biliyorsunuz değil mi? Yani illa böyle uç taraflarda çok sahiplenen veya hiç sahiplenmeyen kısımda olmak zorunda değiliz. Sihirli cümleyi söylüyorum. Kızım veya oğlum, artık bir yuvan var, kontrol sende, ihtiyacın olursa buradayım. Bu cümlenin söylendiği ve bu duyguların hissettirildiği evliliklerin daha sağlam olduğuna ve çatışmaların daha sağlıklı yürüdüğüne yemin edebilirim ama ispatlayamam. Aslında ispatlarım ama araştırmadım. Vardır muhakkak bununla ilgili makaleler. Sonuç olarak böyle her özel günde patavatsızlık yapmaya meyilli bir büyük vardır. Onun yanına aklı başında onun ağzını kapatacak, susturacak birini oturtmayı unutmayın.